Evet, kıymetli Hizmetten nokta com sitesinin izleyicileri, dinleyicileri, takipçileri ve gönüllüleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Allah nasip ederse bugün inşallah size Müreysi vakasından bahsedeceğim. Daha doğrusu Müreysi seferinden, diğer bir ismiyle Beni Müstalik seferinden bahsedeceğim ve şeytanın çığlıklarından bahsedeceğim. Mevla inşallah hepimize hüsnü ifadeler, hüsnü istifadeler nasip eylesin. Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatı her devirde bize örnek. Onun özellikle yaşadığı e, sosyal olaylar ve geliştirdiği refleksler ve onun arkasından bize bıraktığı enfes sünnet mirası, çözümle alakalı bize önerdiği, yaşayarak göstermiş olduğu stratejileri, işte geniş manada o sünneti öyle değerli bir hazinedir ki Allah o hazineden istifade etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Evet, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetlerini e, İslam alimleri, seleflerimiz çeşitli kısımlara ayırmışlar. Mesela kavli sünnetler demişler, takriri sünnetler demişler, tasihi sünnetler demişler, örnek veriyorum. E işte bu sünnetlerden bir tanesi de yani Efendimiz Aleyhisselam'ın özellikle yirmi üç yıllık hayatı boyunca karşılaştığı sosyal problemleri çözerken ve uyguladığı işte o taktikler, teknikler de esasen o stratejiler de birer sünnet olarak günümüze kadar gelmişti. Örnek veriyorum, bir fitne koparıldığında bu fitnenin üzerine Allah Resulü nasıl gitmişse bugün de müminler aynı şekilde gitmek durumundalar. Mesela Allah Resulü Aleyhisselam iffetine atılan bir iftirada nasıl bir çözüm yolu eğer gütmüşse, nasıl onu çözüme kavuşturmuşsa müminler de bugün aynı izlere basarak onu. Evet, Efendimiz Aleyhisselam bu yönüyle de bir rehberi ekmel, bir müktedai kül adeta. Bugün bahsedeceğim Beni Müstalik gazvesi ise biliyorsunuz hicretin altıncı yılında Şaban ayında, yani Hendek Harbi'nden yaklaşık olarak bir yıl kadar sonra olmuştu. <clears throat> Bunun sebebi Müstalik oğullarının lideri Haris bin Ebu Dırar'ın bir işte ordu teşekkül ettirip Medine'yi kuşatıp yani Medine'ye saldırması haberinin Efendimiz Aleyhisselam'a ulaşmasıydı. Efendimiz Aleyhisselam bütün savaşlarda olduğu gibi, bütün harplerde, bütün seferlerde olduğu gibi hemen ordusunu toparladı ve yola çıktı. Yerine de Medine'ye vekil olarak biliyorsunuz evlatlığı idi o zamanlar daha Zeyd ibn Harise'yi biliyorsunuz işte vekil bırakarak Medine'ye, oradan Beni Müstalik'in yaşadığı beldeye doğru yola çıktı. Kudeyd, ki Kudeyd ismini hatırlarsınız, Efendimiz Aleyhisselam'ın Mekke'den Medine'ye hicreti esnasında konakladığı yerlerden bir tanesi Vadi Kudeyd. Vadi Kudeyd'e Efendimiz Aleyhisselam geldiğinde orada Müreysi suyunun başında ordusunu oraya konuşlandırmıştı. Müreysi seferi denilmesinin, yani Beni Müstalik seferine Müreysi seferi denilmesinin nedenlerinden bir tanesi de işte budur. Yani Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam Müreysi kuyusunun başında ordusunu konuşlandırması. Efendimiz Aleyhisselam'ın o canlı, kanlı, heyecanlı ordusunu, Efendimiz Aleyhisselam'ın yani o e, ordusundaki e, kalabalığı, çokluğu gören e, işte o e, Ebu Dırar'ın işte avaneleri, Ebu Dina'nın, Ebu Dırar'ın oğlu Haris'in avaneleri diyelim, ne yaptılar? Hemen etrafından dağılıverdiler. Beni Müstalik bütün müttefiklerini orada kaybedince tabii savaşı da kaybetmiş oldu. Çok yüksek de bir ganimet esasen ki Mekke'nin fethinden sonra yapılacak olan, yaklaşık olarak bu hadiseden iki sene sonra yapılacak olan Mekke'nin fethi, Mekke'nin fethinden on dört gün sonra yaklaşık olarak cereyan eden Huneyn Harbi'ndeki e, ganimetler gibi esasen çok ciddi ganimet kalmıştı. Belki, belki o zamana kadar Müslümanların elde ettiği ganimetlerin de en yükseğiydi diyebiliriz yaklaşık olarak. İşte yaklaşık yedi yüze yakın esir, beş bin koyun, iki bin deve ve buna benzer biliyorsunuz işte altın gibi, gümüş gibi e, ganimetler ele geçirilmişti. Efendimiz Aleyhisselam e, burada e, işte e, Efendimiz Aleyhisselam'ın e, özellikle İslam e, tarihinde e, ve siyerde çok e, önemli olan e, ve e, çok latif de benim de çok latif bulduğum işte Hazreti Cüveyriye annemizle evlenmesi, daha sonra yuvasında çıkan bir problemi de Efendimiz Aleyhisselam'ın yine o latif şeyiyle, sünnetiyle ve metoduyla çözmesiyle alakalı burada da çok güzel bir hadise yaşanmıştı. İşte Hazreti Cüveyriye annemiz Haris bin Ebu Dırar'ın kızıdır biliyorsunuz. Esasen e, o günkü savaş hukuku öyle olduğu için, o günkü sosyoloji öyle olduğu için Hazreti Cüveyriye annemiz de biliyorsunuz esirler arasındaydı. Efendimiz Aleyhisselam onun esaretinin bitmesi adına ona bir teklifte bulundu. Gel sen Müslüman ol ve ben de seni nikahımın altına alayım dedi. Annemiz, o şanslı annemiz bunu derhal kabul, kabul etti ve arkasından da şöyle dedi. Ya Resulallah, ben senden bir mihir istemiyorum. Bu mihrin yerine işte başta babam olmak üzere esir serbest bıraksan olmaz mı dedi. Efendimiz Aleyhisselam kendi payına düşenleri bırakınca sahabe efendilerimizin tamamı o esirleri serbest bıraktılar.
Yıllar sonra Hazreti Cüveyriye annemize diğer annelerimiz şaka yollu böyle latife yollu takılıp da işte sen bir savaşta esir edilerek eşi oldun, yani <clears throat> biz hür eşleriyiz onun ama sen köle olarak onun eşi oldun. Yani bir cariyesi hükmündesin filan gibi böyle takılınca ne demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Onun üzüldüğünü görünce dedi ki ey Cüveyriye dedi, sen onlar bir daha öyle söylerse onlara sen şunu de, benim mihrim bir hür kadın olarak sizinkinden fazla değil mi? Sizin mihrinizin ne olduğunu bilmiyorum ama benim mihrim yani babam dahil olmak üzere yetmiş, bazı rivayetlerde yedi yüze yakın esirin serbest bırakılması değil mi dersin dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte Hazreti Cüveyriye annemiz, annelerin anneleri, işte annelerimiz, müminlerin annelerinden bir anne, Hazreti Cüveyriye annemiz Müstalikoğullarında. Allah Resulü Aleyhisselam esasen ne yapmış oldu? Yani böyle bir evlilikle Müstalikoğulları, yani İslam'a tamamen zıt ve düşman olan, bir türlü erimemiş olan Müstalikoğullarının adeta gönüllerine böyle bir akrabalık ilişkisiyle girmiş oldu. Evet, asıl anlatacağımız konu şeytanın çığlığıydı biliyorsunuz. Şeytanın çığlığı derken şeytanın çığlık atacak şekilde, yani daha doğrusu o çığlığının duyulduğu birkaç vakadan bahsediyor siyer kitapları. Bunlardan bir tanesi kıymetli dinleyiciler, özellikle birinci veya ikinci Akabe biatından sonra Mekke'de duyulacak şekilde kalkınız ey hacılar, kalkınız Mekke ehli, işte Muhammed yani sahibiniz, yani öyle birileriyle esasen bir dostluk, bir akit kurdu, öyle birileriyle biat yaptı ki yarın öbür gün hepiniz memleketlerinizden olacaksınız, bu işin önüne geçin diye adeta çığlık atmıştı. Bu çığlığının sebebini Selefi Salihin bize şu şekilde açıklıyor. Evet, birinci ve ikinci Akabe biatlarında biliyorsunuz tam bir kardeşlik bağı kurulmuştu. Ne ile? Mekke ile Medine arasında. Yani muhacirle ensar kardeşliği, Kur'an-ı Kerim'in övdüğü o bünyanı marsus gibi birbirine kenetlenen insanlar bir yönüyle yarın öbür gün Müslümanları Mekke'den Medine'ye çağıracaklar. Medine'de öyle bir kardeşlik atmosferi oluşacak ki o kardeşlik atmosferinden oluşan adeta aşk, şevk, nur, ışık yeryüzünün her noktasını aydınlatacak. Şeytan bunu seyri sülûki şeytaniyle adeta bildiği ve kestirdiği için ne yapmış oldu? Ee, yani e, Mekkelileri uyarıyordu. Yani esasen şeytanın bu kadar telaşlanmasının temel nedeni Müslümanlar arasındaki kardeşlik idi. Tekrar ediyorum. Şeytanın bu kadar telaşlanmasının en temel nedeni Müslümanlar arasındaki kardeşlik idi.
Kıymetli Hizmetten nokta com izleyicileri, dinleyicileri. Evet, e, şeytan e, müminlerin arasını açma, onların arasına iftirak sokmakla alakalı çok uğraşır. Neden? Zaten Müslümanların arasını açtığınız zaman başka bir şeye gerek yok. Birbirlerinin gıybetini ettirdiğiniz zaman başka bir şey yapmanıza gerek yok onların çözülmeleri ve yok olmaları için. Onun için belki Üstad Hazretleri de, belki Hoca Efendi de böyle olağanüstü durumlarda hep ne yapıyor? Kardeşliğe dem vuruyor, uhuvvete dem vuruyor, teanüke, tesanüde, e, işte teavüne, yani yardımlaşmaya dem vuruyor. Onun için yani e, kardeşler arasındaki uhuvvet o kadar önemlidir ki şeytan ta Allah Resulü Aleyhisselam'ın olduğu dönemden günümüze kadar hep müminlerin, Müslümanların, insanların arasına iftirak sokmakla adeta kendisini vazifeli bilmişti. İşte bunlardan bir tanesi de Mureysi seferinde, bunlardan bir tanesi de diğer ismiyle Beni Müstalik seferinde, gazvesinde yaşanmıştı. Ne olmuştu peki? Efendimiz Aleyhisselam Müreysi dönüşü bir kuyunun başında e, konaklamıştı ordusuyla beraber. Ve e, o orduya gece orada olacaklarını, ertesi günde yola devam edeceklerini söylemişti Allah Resulü Aleyhisselam. O esnada işte e, yani bir kuyu başı, yani bir çöl ortamı düşünün. O kuyunun başında işte muhacirlerden, Gıfaroğullarından Cahcah bin Ebu Said'le Sinan el-Cüheni, yani bu isimler Hazreti Cahcah'la Hazreti Cüheni, dikkat ederseniz Hazreti Cahcah ve Hazreti Cüheni diyorum. Hazreti Cüheni yani Sinan el-Cüheni daha doğrusu Ensar'dan, Cahcah bin Said ise muhacirlerden de biliyorsunuz. Ve bunlar kovalarını o kuyuya saldılar. Bilmiyorum, Arabistan'a gidenler bilirler, Hacca ve Mekke'ye, Medine'ye gidenler, Umre'ye gidenler bilirler. Hakikaten de çölde o kuyular çok derindir yani öyle. O kuyudan e, sularını beraber kovalarını aynı anda oraya attılar. Çıkınca ortaya tek bir kova çıktı. İşte Hazreti Cahcah bin Said dedi ki bu kova bana aittir. Öteki e, Sinan el-Cüheni de dedi ki hayır bu kova bana aittir. Senindi benim derken esasen kavga, sözlü kavgadan belki bir yönüyle yumruklaşmaya kadar gitti. Demek ki insan olmamız hasebiyle bir takım şeyleri ancak zaaflarımız varsa bunları ancak işleyerek, üzerinde durarak ne yapabiliyoruz? Giderebiliyoruz. Daha doğrusu kötü hasletlerimizi iyiye çevirebiliyoruz. Evet, insanız. Sahabede bir insandı ve böyle sosyopsikolojik bir ortamda bir sefer, belki sıcak, belki işin stresi var. Yani üst üste bir takım şeyler geliyor. Asıl önemli olan şu, şeytan ve avaneleri, tekrar ediyorum, şeytanı ins ve cin de boş durmuyordu. O kavga daha orada küçükken, mini minnacıkken halledecekken işte baş münafık, Kur'an öyle dediği için diyoruz, baş münafık Abdullah İbni Übey İbni Selül. Biz Übey İbni Selül diyelim, oğluna da aynı ismini vermişti çünkü Abdullah ismini vermişti. Übey İbni Selül hemen devreye girdi.
Daha kavga orada, ya siz ne yapıyorsunuz şöyle bir, bir ayrılın bakalım denilecek aşamadayken devreye girerek adeta o kıvılcıma, o küçücük aleve benzin atarak ortalığı adeta bir fitne yangınına dönüştürdü bu adam. Ne dedi biliyor musunuz? Orada dedi ki yani işte e, böyle dedi, kendisi Ensardan yani güya olduğu için, yani Medineli olduğu için işte dedi döndü e, Ensar'a, e, muhacirlerle alakalı ağza alınmayacak Türkçe tabirle şeyler söyledi. Dedi ki siz yaptınız bunu. Çağırdınız memleketinize, evlerinizi paylaştınız, barklarınızı paylaştınız, işte e, bineklerinizi paylaştınız, rızkınızı paylaştınız. Ne oldu dedi ve bizim Türkçe'de bir tabir vardır biliyorsunuz. Onun Araplar arasında olan şeyini söyledi. Bugün benim bile söylemeye dilim varmıyor ama dedi ki işte besle köpeği seni parçalasın dedi. Bizde besle kargayı oysun gözünü denilir ya, onlar dediler ki o dedi ki besle kargayı, besle köpeği seni parçalasın. Yani güya, güya Ensar muhaciri besledi. Eğer siz beslemeseydiniz, hatta bunu da söyledi, evinizi paylaşmasaydınız onlar memleketinizi terk eder giderlerdi. Bakın şimdi ne yapıyorlar? Üstümüze çıktılar. Hatta bunlar bizi yarın öbür gün memleketimizden de edecekler. Ve bir cümle daha ekledi. Hele bir Medine'ye dönelim. Aziz olan yani Ensar, zelil olan yani muhaciri çıkaracak. Esasen bir çatlak belki görmüştü. Yani münafık böyledir. Gördüğü çatlaktan adeta sızı verir. Mini minnacık böyle bir daha henüz tohum aşamasındayken oluşacak iftirakın zaten başını ezip yani ezmek varken ne yaparlar bunlar? Yardım edip çatlatıp adeta Müslümanları birbirine düşürmeye gayret gösterirler. İşte hakikaten olan olmuştu. Bu sefer ne yaptı? Yani Cahcah bin Ebu Said yetişin Ensar beni öldürecek dedi. O öyle deyince yani E, muhacirler hemen kılıçlarına sarıldılar. Muhacirler kılıcına sarılınca Ensar bu sefer kılıcına sarıldı. Çünkü Araplarda genetik bir şeydir bu. Her şeyini böyle adeta neyle? Kılıçla, kavgayla halletme. Bir genetik bir şey yani demek ki bu. Hemen böyle tam o esnada gerek e, işte e, Übey İbni Selül'ün söyledikleri, gerekse de sahabenin adeta yani kılıçlarını çekip birbirine girecekleri. Şimdi düşünelim biraz. Yani e, biri Ensar, öteki muhacir. Yani Kur'an-ı Kerim'in sabikûn evvelûn diye anlattığı, yani o ilkler diye anlattığı ve Kur'an-ı Kerim'in hakikaten öve öve bir yönüyle bitiremediği bu iki kardeş, yani sosyolojik olarak böyle bir ayrım var. Müminler, yani birisi Mekkeli, öteki Medineli, birisi muhacir, öteki ensar, neredeyse hakikaten birbirlerini kılıçtan geçireceklerdi ki Allah Resulü Aleyhisselam'a hem Übey ibn Selül'ün söylediği hem de bu sahabelerin şu anda içinde bulunduğu durum belki birkaç çadır ötede Allah Resulü Aleyhisselam'a haber verilince Allah Resulü Aleyhisselam bundan çok etkilendi, çok üzüldü. Hatta haberi getiren dedi ki sen gençsin dedi, yanlış duymuş olmayasın dedi. Yani hem Übey ibn Selül'ün Bu, şu anekdotu da söylemekten, söylemeden geçemeyeceğim. E, Hendek Harbi'nden yaklaşık olarak bir yıl sonra bu gerçekleştiği için Medine'den bu türlü bir sefere e, katılan e, münafıkların en fazla olduğu bir seferdir bu. Yani münafıklar çok fazlaydı o gün ordunun içerisinde. Übey İbni Selül'ün söylediklerini hemen ağızdan ağza bir kamuoyu oluşturuyorlar idi ve müminleri birbirine düşürmeye çalışıyorlardı. Hatırlayacaksınız, belki sohbetin sonunda da söyleyeceğim. Bu sefer dönüşü müminleri birbirine düşüremeyince bu sefer Efendimizin ailesine e, iftira atacaklar. Hazreti Ayşe annemize zina iftirası atacaklar. O da biliyorsunuz işte Mureysi seferin dönüşünde olmuştu. Beni Müstalik seferi dönüşünde olmuştu. Dönüyorum, Allah Resulü Aleyhisselam hakikaten çok üzüldü, çok kırıldı belki o yönüyle. Hemen koşarak geldi ve dedi ki bunlar cahiliye hırıltılarıdır dedi. Bunlar cahiliyede bırakmanız gereken şeyler değil mi dedi. Ortalığı hemen ne yaptı? Sakinleştirdi. Belki müminleri o yönüyle ne yaptı? Yani barıştırmış oldu. İftirak böyledir. İftiraktan hakikaten olağanüstü korkmak lazım. Belki müminler arasındaki, müminler arasındaki, Müslümanlar arasındaki kardeşliğe adeta baldıran zehiri döken, adeta o, o ayrışmayı hızlandıran temel şeylerden bir tanesi günahlardan gıybettir, dedikodudur, nemmamlıktır, laf getirip götürme, kattatlıktır, onun lafını ona, onun lafını ona taşımadır. Allah bu türlü hastalıklardan, maddi manevi virüslerden hepimizi inşallah Teala muhafaza buyursun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu sefer ne yaptı? Hemen yani bu hadiseyi bu şekilde e, adeta yani bir sükunete erdirdikten sonra insanlar bunu konuşmasınlar diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hemen ordusunu oradan kaldırdı ve dedi ki gece boyu yürüyeceğiz. Normalde orada kalacaklardı. Bir gece bir gündüz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Ordusunu yürüttü. İkinci konaklama yerine geldiklerinde artık insanların konuşacak hali yoktu yani öyle. O gün geceyi de uyuyarak geçirdiler ve ne yapmış oldu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Bu işin konuşup yayılıp, dikkat edin, müminlerin kuvve-i maneviyesinin kırılmasına müsaade etmedi. Demek ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın esas hedefi buydu. Yani bünyan-ı marsus bir cemaat oluşturma, yani insanların aşkını, şevkini kıracak olan konuşmalardan da sahabesini men etme. İnşallah biz de belki de bugünlerde buradan aldığımız örnekle en çok dikkat edeceğimiz husus birbirimizin aşkını, şevkini, saye şevkini, çalışma aşkını kıracak olan konuşmalardan, Allah korusun dedikodulardan, gıybetlerden ağzımızı şu günlerde adeta kapamak olmalı. Efendimiz Aleyhisselam o gece yürüyüşünde o canının belki çok sıkkın olduğu, müminlerin neredeyse birbirine düşüp birbirlerine zarar verecekleri o şeyi hallettikten sonra hadi müminlere yürüyoruz deyince sahabeler tabi o kadar uzun yürüdüler, o kadar yoruldular ki bir aralık bir sahabe Efendimiz ya Resulallah yani yorulduk deyince Efendimiz enfes bir şey söylemişti. Benim çok hoşuma gider. Hızlanarak dinlenin demişti.
Adımlarınızı büyük atarak dinlenin demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, biz de şu günlerde yani adımlarımızı büyük atarak dinleneceğiz. Yorulmak yok. Yani yorulduğumuzu hissettiğimiz an daha çok adım atacağız. Haccı umreye gidenler bilirler. Tavaf yapmaya başlarsınız veya Arafat, Mina, Müzdelife yürürsünüz. Oturduğunuz zaman yorulursunuz. Tavafta bir tane yaparsınız. Oturursanız kalkamazsınız ama bir daha yaparsınız, bir daha yaparsınız, bir daha yaparsınız. Kendinize bile hayret edersiniz. Neden? Esasen bir insan ne yapıyor? Adım atarak, hızlanarak, durum değiştirerek, pozisyon değiştirerek, atomlar gibi adeta yörünge değiştirerek ne yapmış oluyor? Canlılığını muhafaza etmiş oluyor. E, en az gıybeti hamallar yapar diye çok güzel bir söz okumuştum. Neden? Çünkü adamın sırtında koca bir buzdolabı, kattan bir tanesi diyor ki ya müsaade edersen bir iki cümle söyleyeceğim. Nasıl dinleyebilir ki o insan Allah aşkına? O yükünü bir an önce götürüp teslim etmek durumunda, o ağırlığın altında. Dolayısıyla hepimizin hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de birer işi olmalı ve onunla meşgul olup yani adeta konuşmaya bile, yani daha doğrusu boş konuşmaya bile fırsatımızın olmaması lazım. İşte e, Efendimiz Aleyhisselam yani uhuvvete, kardeşliğe, birbirine sevmeye o kadar değer, birbirini sevmeye o kadar değer veriyor ki hani bir sahabe efendimiz bir gün ya Resulallah ben falancayı seviyorum deyince ne demişti? Niye bana söylüyorsun? Git ona söyle demişti. Herhalde o da gitti ona ana hubbik dedi. Ben seni seviyorum Allah için dedi. Evet, Rabbim birbirimizin sevgisini birbirimizin kalbine koysun. Evet, Allah için Allah'ın kullarını sevin ki Allah da sizi sevsin. Evet, Allah katındaki değeriniz onun kullarının kalbinizdeki yeri kadardır diyor yani büyüklerimiz. Mevla inşallah kalbimize hizmet arkadaşlarımızın, dava arkadaşlarımızın, şu hizmet-i imani ve Kur'an'da bulunan arkadaşlarımızın halkayı biraz daha genişletelim. Tüm insanlığın sevgisini kalbimize koysun. İsterseniz daha bir şeyle, veciz ifadeyle söyleyelim. Yani Hoca Efendi'nin tabiriyle söyleyelim. Yani diyelim ki gönlümüzde o kadar çok sandalye olsun ki insanlık girdiği zaman bir kişi bile ayakta kalmasın diyelim. Evet, e, Müreysi vakasında işte aman dikkat, yani böyle Allah Resulü demişti. Aman dikkat edin, yani sizi bitirmek isteyenlerin sizinle alakalı kurduğu ilk tuzak sizi birbirinize düşürmek olur. Hakikaten de bunu evet o dönemde Allah Resulü hayatta olduğu için Abdullah İbni Selül beceremedi ama belki İbni Sebe yıllar sonra Hazreti Osman döneminden sonra ki vakaları biliyorsunuz. İşte Cemel'dir, Sıffın'dır, yani ondan sonraki vakalar. Müminler bunlardan inşallah gerekli dersleri çıkarırlar ve birbirlerini Allah için severler. Birbirlerinin kusurlarını örtmeye gayret gösterirler. Birbirlerinin kusurlarını sağda solda birbirlerine anlatmazlar, neşretmezler. Siz kardeşlerinizin kusurunu örtün ki Allah da sizin kusurlarınızı örtsün demiyor mu Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam?
Müreysi seferi dönüşü biliyorsunuz bir vaka daha olmuştu. O da İfk hadisesi ki İfk hadisesi ayrı bir sohbetin ve ayrı bir muhabbetin konusu. Belki bir sonraki sohbette onu işlemeye, onu anlatmaya gayret gösteririz. Ama e, dönüşte Beni Müstalik seferi dönüşü Hazreti Ayşe annemiz ayrıntılarıyla anlatıyor. Sadece söyleyip geçeceğim. Yani işte kolyesini kaybetmesi, geride kalması, sonra Safvan İbni Muattıl'ın onu bulup getirmesi, çoktan işte o münafıkların çokluğundan dolayı Beni Müstalik seferinde ne yapmışlardı? Onlar çoktan yani kaybeden kaybetmişti. Münafıklar Medine'de bir güftügü yaymışlardı adeta. Yani Hazreti Ayşe annemiz de haşa Safvan İbni Muattıl'ın zina ettiğiyle alakalı Efendimiz çıkacak, istişarelerini yapacak gibi sonraki sohbette anlatmaya çalışacağım. İstişarelerini yapacak. Ben bu iki şahıs hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyorum diyecek. Yaklaşık bir ay sürecek Allah Resulü'nün bu imtihanı. Sonra Nur Sure-i Cellesi'nde ilgili ayetler gelecek ve müminlere inanan müminler de vardı aralarında. Dediğim gibi müstakil bir sohbetin konusu. İnanan müminler de vardı onların arasında ve diyecektir ki ayet, siz bunu duyduğunuz zaman bu apaçık bir iftira, iftiradır demeli değil miydiniz diyecek. Evet, belki hak yolunun yolcuları en hassas olduğu konularda imtihan oluyor. Evet, bir Hazreti Ayşe annemiz iffeti konusunda imtihan oldu o yönüyle. Daha doğrusu o yönden iftira attılar ona. Hazreti Meryem annemiz, afife kadın, iffetli kadınlar deyince belki bir iki üç numaraya yazacağınız insanlar. Yani Hazreti Meryem annemize de o Yahudi hahamları aynı şeyi söylememişler miydi? Örnekleri siz çoğaltabilirsiniz. Evet, belki bugün içinde bulunduğumuz hizmet hareketi de esasen yani e, niyetinin tam tersiyle tıpkı Hazreti Ayşe annemizin en hassas olduğu yerden bulunduğu gibi hizmetinde en hassas olduğu yer olan, yani yeryüzüne barışı, esenliği, birlikte yaşama kültürünü öğretmek için, yaşayarak öğretmek için yola çıkmış bu hizmete de bugün terör iftirası atılıyor. Evet, şu terör iftirasını duyanlar en azından Kur'an hepimize inmedi mi? Müminler, Müslümanlar, insanlar yok ya bu apaçık bir iftiradan başka bir şey değil mi? Ya değildir demeli değiller miydi? İşte e, inşallah Allah Hazreti Ayşe annemizin afife olduğunu Kur'an'daki ayetleriyle ortaya çıkardığı gibi inşallah şu hizmet-i imaniye ve Kur'aniyenin evet hataları, kusurları olabilir ama kasıtlı olarak bir insana zarar verdiğini ben bu hizmetin bilmiyorum. Öyle bir şey de zaten olamaz. Evet, şu hizmet-i imaniye ve Kur'aniyeyi de Allah tekvini kanunlarını, tekvini ayetlerini işleterek bir gün temize çıkaracaktır. Velev ki öncelikle şu imtihandan geçen insanların Kur'an tabiriyle söyleyelim, uhuvvetine, ihlasına, samimiyetine, kardeşliğine dikkat ederek tevekkülle, teslimle, ibadetle, fiili duasıyla ve gayretiyle inşallah iyi bir duruş sergilerse Allah er geç inşallah Hazreti Ayşe annemizin imtihanını bitirdiği gibi şu hizmet-i imaniye ve Kur'ani'nin de imtihanını bitirecektir inşallah diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.